Burada burada.
Kim bulmaz mı? Ben bulurum.
Ben buldum buradan bakabilirsin.
Ben de buldum. Anne bu.
Aferin size.
Hangisini buldunuz?
Kaplumbağa.
Ben buldum.
Kaplumbağayı buldunuz mu?
Ben bulamadım.
Evet, çok güzel.
Anne hepsi zor olmuş değil mi benimkiler?
Şimdi bisiklete binen bir çocuk var. Onu bulalım mı? Bakın şurada Defne. Bisiklete binen bir çocuk var bak.
Nerede olabilir?
Bunun aynısı nerede acaba? Hadi bulalım.
O zor olmaz. O zor olmaz hiç.
Neden? Evet, sizin için kolay olur değil mi? Bisiklete biniyor. Acaba nerede?
Burada.
Buğlem bir bak bakalım. Kendi kağıdından ara anneciğim.
Bak burada.
Bisikletliler nerede? Bir bak bakalım Buğlem.
Burada burada burada. Hı hı.
Bu da.
Bakayım.
Aferin.
Evet, işaretleyelim Defneciğim.
Burada. Bu yanlış bir.
Anne pırt oyuncağını alacaksın değil mi?
Neyi?
Burada işte ben görmüştüm.
Gördün ya pırt oyuncağını.
Hmm.
İşaretleyelim bunu da.
Şimdi bakın burada kitap okuyan bir çocuk var.
Hani pırtlayan oyuncağını göstereceğim.
Defne. Tamam kızım, göstersen bana. Kitap okuyan bir çocuk var.
Yapalım. Burada burada burada.
Evet, bu çocuğun aynısını bu resimde bulmalıyız hadi. Nerede acaba bu kitap okuyan çocuk?
Kolay buluruz. Burada.
Acaba nerede?
Bu olabilir. Güzel.
Ama bu erkek ve ayakta dikiliyor.
Bu.
Erkek, ayakta dikilen bir kitap okuyan bir çocuk.
Ben görmüştüm onu. O yüzden bulabilirim onu.
Nerede olabilir acaba? Hadi bakalım.
O çocuk neredeyse?
Buldunuz mu?
Ben bulamadım.
Olabilir.
Tekrar bir bakın, kitap okuyan çocuk nasıl bir şeydi?
Ben buldum burada.
Yukarıdan bakın resmine.
Burada.
Nerede? Evet, Defne bulmuş. Buğlem, Defne bulmuş bak. Köşedeymiş.
Anne. Bu mu?
Kitap okuyan çocuğu da işaretli.
Köşedeymiş.
Bu mu?
Şu.
Yukarıda değil, köşede.
Şu. Köşede.
Burada. Burada işte değil mi?
Evet.
Teyze, teyze sen de yanlış bilmişsin.
Evet. Buğlem onu da işaretle be anneciğim. Kaybolmuş.
Teyze sen de yanlış bilmişsin.
Kızlar, sarı kedicik var burada.
Ah, burada.
Sarı kediciyi gördünüz mü?
Evet güzel.
Hmm.
Evet, sarı kediciyi buluyoruz şimdi.
Burada. Hadi gel.
Ben bulmuştum anne.
Ne çabuk buldun Defne.
Sen de yapalım.
İşte. Sekiz.
Hani? Bunun aynısı olacak. Bunun aynısı.
Burada var. Bunu bildim.
Tamam.
Bak.
Hayır.
Nerede onun?
Bak.
O sırttaki.
Evet. Çok güzel bir oyunmuş bu.
Bir de bir bir de.
Bu kitap.
İşte.
Çok dikkat isteyen bir oyun.
Burada burada.
Evet, evet, çok güzel.
O da değil anne.
Defne de buldu kızım. Evet, buldu.
Onu işaretleyelim.
Burada da var.
Şimdi çiçekler var. Üç tane çiçek var. Gördünüz mü?
Burada var.
Defne, hayır Defne, öyle gelişi güzel işaretlemiyoruz değil mi teyzeciğim? Bana bakar mısın? Bak burada çiçekler var.
Anne adamı bulacağız.
Adamı birazdan bulalım. Ben çiçekleri söyledim şu an. Üç tane çiçek var. Evet, evet. Üç tane çiçek var.
Bu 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 bu.
Bak şöyle. Bakın.
Ne oldu?
Evet.
Ben bulamadım.
Buldun mu böyle? Onun biraz yanında olabilir mi?
Burada.
Biraz yana doğru git. Evet, buldunuz.
Burada, burada, burada bunlarım.
Çok güzel.
Bak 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 bak.
Şimdi hangisini bulsak acaba?
Burada da var, burada da.
Onlar değil.
Buğlem şu bisiklete bineni bulmamış mıydık? Onu işaretlemeyi unuttum. Bulduk mu bunu biz?
Aynen. Bulduk.
Şimdi.
Şimdi.
Aa, pamuk şeker yiyor bu adam. Bakın. Pamuk şeker yiyor, gördünüz mü?
Anneciğim. Hemen işaretleyelim.
Evet, pamuk şeker yiyen kim olabilir acaba? Nerede bu pamuk şeker?
Ben bulamadım.
Hii, acaba nerede pamuk şeker yiyor? Nerede yiyor acaba? Bulalım mı onu?
O zaman onu, o, o da o kız gibi olacak.
Baba.
Ne kızı gibi. Bak pembe pamuk şeker yiyor burada, gördün mü?
Bak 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 bak.
O zaman o kız gibi şişecek.
Buğlem bulmuş.
O, o kız gibi o zaman şişecek böyle.
Bak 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 bak.
Şişecek mi? Tamam.
<laughs>
Pamuk şeker yiyen adamı bulalım mı? Çocuk mu bu, adam mı ne? Evet.
Aa.
Evet, Buğlem buldu.
Bana aferin bana.
Buğlem, Buğlem. Sırada ne var? Aa bakın bu ne?
Ben bulamadım ya.
Bu.
Pamuk şeker.
Aa buldum. Palyonçoyu bulalım şimdi. Palyonço var, gördünüz mü?
Ben pamuk şeker yiyen adamı bulamadım teyze.
Palyonço. Onu Defne'ye de göster Buğlem. Flüt mü o ne?
Flüt. Bak dinle.
Flüt de değil. Ha şey, bandonun önünde salladıkları şey. Evet.
Bak.
Biz yarım saattir bu kitapla oynuyoruz. Çok güzel bir kitapmış.
Bak nerede adam ya?
Ama bu...
Çok şükür daha sıkılmadık. Buldunuz mu?
Anne denekini bulamıyorum.
İşte şurada ya.
Hayır deneyim. Pardon. Şey.
Palyaçoyu mu?
Hayır şeyi. Pamuk yiyen adam.
Pamuk, pamuk şekeri yiyen adamı mı bulamadınız?
Evet bunu bulamadım.
O burada.
<laughs> Saklanmış mı oraya?
Annem.
Sırada Defne şunu bulacaktık. Onu Buğlem çok çabuk buldu.
Palyaço.
Bunu, bunu bulacağız önce.
Palyaço. Bak.
Burada.
Evet kızım, evet ortada. Çok güzel, hemen buldum.
Anne.
Palyaçoyu bulacağız şimdi.
Pal.
Hadi bakalım.
Ben palyaçoyu.
Palyaço neredeymiş?
Palyaçoyu ben hemen.
Ben de bulamadım.
Ama dikkatli bakman lazım. Buğlem sen kendi kitabından bakıyorsun.
Pıt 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 ben.
Defne kendi kitabından bakıyor.
Pıt pıt panda pıt pıt panda pıt pıt panda pıt pıt panda pıt pıt panda.
Buldun mu? Evet, çok güzel. Bulduk.
Pıt pıt panda pıt pıt panda.
Bak bak bak.
Bazen yardım etsek de birbirimize.
Oldu.
Sırada hangisini
Anne bak ben sana
Ben
bulalım?
bak
görmüştüm zaten palyaçoyu.
Evet.
Pıt pıt panda pıt pıt panda pıt pıt panda.
Şimdi bakın burada bir kedi var. Hem de sarı bir kedi. Ama gözleri görünmüyor. Bunun gibi aynı şekilde bir kedi bulmanız lazım buradan. Evet.
Sen gördün
Aa.
Artık daha dikkatli bakıyoruz ve daha kolay bulabiliyoruz, değil
bu.
Bak kuzenim
mi?
Bulmuştum burada.
ne? Bak kuzenim bak burada burada eğiliyor.
Burada da var.
Ama onun aynısı olması gerekiyor. Defne biraz sıkılmaya başladın sanırım.
Burada burada burada.
Anne bak ben yapmadım.
Sırada, sırada.
Zıpla zıpla
Bak kedi yapmamışım.
Evet.
zıpla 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 zıpla.
<laughs> Defne sıkıldı. Kediyi bulduk. Buğlem bir top var burada. Top, top. Acaba bu top nerede? Topu bulmalıyız.
Kaybolmuş.
Topumuz nerede?
Burada ben buldum.
Evet, buldu Defne. Buğlem sen de dikkatli bak kendi yerinden. Topumuz nerede acaba?
Nerede olabilir?
Evet. Nerede olabilir?
Bakayım ben. Gördüm orada orada. Bak burada tam. Benimkine bakabilirsin. Benimkine bak.
Kopya çekebilirsin diyor.
Burada işte.
<laughs> Topu işaretleyelim Buğlemciğim. Şimdi böyle saçları örgülü bir kadın var burada.
Ayşe.
Gördünüz mü?
Ben işaretlemiyorum.
Evet, o işaretlemediği için senden takip ediyoruz artık orayı. Tamam, sorun değil anneciğim.
Göremedim.
Şimdi saçları örgülü bir çocuk var Defne.
Bak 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 bak. Beni bak bak.
Bana bakar mısın? Topu geçtik artık ama Buğlem.
Topu.
Artık ne yapıyoruz? Saçları örgülü çocuğu bulacağız.
Burada ben.
Bak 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 bu.
Saçları örgülü çocuk.
Bunu şey.
Neyse, o orayı işaretlemeden yapıyor. Sen işaretle, tamam mı? Neleri kaldığını görürüz. Saçları örgülü çocuğu bulmamız gerekiyor. Saçları örgülü çocuk.
Evet.
Evet, bulduk.
Çok kolay değil mi?
Defne, kendine çevirir misin kitabını? Çok kolay, evet.
Ay, çok kolay bir şey.
Evet, daha dikkatli oluyorsunuz artık. Daha kolay buluyorsunuz.
Anne başka.
Bunu işaretler misin bir de?
Ben göremedim.
Sırada neler var? Göremedin mi?
Anne iki tane çocuğu bulacağım.
Burada.
Buldun mu? Evet, doğru. İşaretle hadi.
İki tane çocuğu bulacağım.
Kadın, kadın da buradaydı.
Ben de göremedim iki tane çocuğu yani.
Dur anneciğim dur. Bekle. Şimdi bir şey söyleyeyim mi? Burada bir tane küçücük bir civciv var.
Hayır anne, ben bunu seçtim.
Bunu seçtik ama.
Civciv, civciv.
Civciv. Küçücük bir civciv. Acaba nerede?
Civciv. Tamam.
Hmm, neredesin civcivcik? İşte sak.
Civcivcik neredesin?
Bak bak bak.
Saklanmak mı istiyorsun civcivcik?
Birbirlerine yardım eden kuzencikler.
Bak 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 burada.
Civcivcik saklanmak mı istiyorsun?
Burada. Bak.
Saklanmak isteme.
Civcivi de bulduk.
Civcivcik saklanma. Çok ayıp.
Çok güzel değil mi bu kitap ya? Ben çok sevdim. Bu civciv nerede acaba? Şu aşağılarda olabilir mi Defne?
Burada burada şurada.
Bu Defne biraz uzak durursa.
Şurada ben gördüm.
Ha, kitabın yırtıldı kızım, dur. Heh.
Nerede? Tablom.
Bak ama bulmuşsun zaten sen, işaretli bu.
Puanlarcalı işaret vallahi almamışız. Unuttuk mu biz?
Evet, civcivi işaretlemişsin zaten sen.
Hı hı.
Anne, iki tane çocuğu buluyoruz şimdi.
Ama civciv göremedik.
İşte kızım.
Teyze, bu, bu, ben ova düşmüştüm.
Aa, orası mı acıyor? Özür.
Anne benim elime ne zaman geçecek?
İyileşecek kızım. İki tane çocuk var. Biri kız, biri erkek.
Bir tane.
Yan yana duruyorlar. Bu çocukları bulabilir miyiz?
Bir tane daha civciv.
Tamam kızım, civcivi geçtik artık.
Buldum.
Hadi bırak onu. Yoksa bitmez bu kitap böyle.
Bak civcivi bulabildim. Hı hı.
Ne yapmışsın zaten de?
Buradaki.
İki tane yan yana.
Bak civciv buradaymış teyze.
Tamam, bitti o, bitti o artık. Onu geç. İki tane yan yana duran bir kadın bir erkek var.
Nerede onlar?
Bir.
Ben bunları.
Onları nerede bulabiliriz acaba? Yan yana duruyorlar, birleşikler.
Burada işte bu. Burada.
Acaba balonların arkasına mı saklanmışlar?
Acaba
Acaba neredeler?
bunun arkasında değil.
Yanlış Defne, ne yaptın?
O zaman bu.
Aynısı değil o. Dikkatli bakmalısın bak.
Anne bak. Anne bak burada arkasında değildi.
Daha dikkatli bakmalısın.
Bacakları olurdu.
Teyze.
Turuncu saçları olacak. Aa, bu da değilmiş. Ben bu sanmıştım ama turuncu saçı olacak onun. Turuncu saçlı olacak değil mi? Nerede acaba?
Hı hı.
Aa, buldum. Buldum. O değil Buğlem, onun saçları turuncu değil. Bu aşağıda. Gördün mü aşağıya? Ayıcık var koca. Evet, orası. İşaretleyin.
Kaçırmanın.
Evet.
De burada.
Şimdi şu çiçek tutan adamı bulalım. Çiçek tutan adam. Buğlem en altta.
Oo, ben onu dedim.
Sen işaretlemişsin ya onu.
Ben şahit.
Hmm.
Evet.
Ben hemen onu yapmak
Gördün mü? Nerede o?
yaparım ben onu.
Ya ben bu kitaba bayıldım ya.
Burada burada
Ben onu.
Çok
çiçeklerden bak.
Ben balonunu yaparım, yaparım, yaparım.
dikkatliler şu an. Çok güzel oynuyorlar.
Görmüştüm.
Biz bu kitabı Migros'tan aldık. Aslında çok basit ve uyduruk gibi gelse de çok eğlenceli ve eğitici olduğunu eve geldiğimizde anladık.
Yaşasın buldum.
Aa, burada iki tane daha çizgi var.
Yarım saati geçti biz bununla oynayalım.
Burada iki tane çizgi var.
Civciv mi var? Bakalım.
Bunlar kara ama.
Ha evet, onları bulmayacağız ama biz. Bulduk mu? Bu çiçek tutan adamı bulduk mu? Bulan var mı çiçek tutan adam?
Pıt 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 pıt. Civciv neredesin?
Acaba nerede?
Kara civciv bulamadık.
Hayır, o civcivden başlamıyoruz ki. Burada yok ki.
Buradalar.
Evet ama onu işaretlemiyoruz. Onlar yok değil.
Hadi artık çiçek tutan adam nerede acaba?
Nerede? Bence kara civcivleri yaptım bile.
Yok.
Vallahi aldım.
Buğlem, kendi kitabına bak annem.
Ee,
Çok civciv var.
Nerede senin o çiçek tutan adamın?
neredeymiş?
Çok civciv.